They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So say, dance for me, dance for me,
Merhaba arkadaşlar. Bu projemiz 97 metrekareden oluşan 2 oda 1 salon, 19 metrekare veranda ve balkonuyla yaklaşık 7 iş gününde hazırlanmış olan projemiz çelik kapısı takıldı. Sol tarafta girişte bir banyo, tuvalet, yeşil alçıpanla kaplandı. Suya dayanıklı, neme dayanıklı olması açısından. Sağ tarafta tekrardan bir odamız mevcut. Şu an boya işlemleri yapılıyor. Karton piyerlerine, alçısına, sıvasına, boyasına kadar biz işlemleri tamamlıyoruz. Yine koridordan sol tarafta büyük bir yatak odası mevcut. Amerikan kapıları kaldı şu an bir tek. Prizleri ve düğüleri, lambaları takıldıktan sonra müşterimize teslim edilecek. Pimapenleri, çelik kapısı, onlar hazır. Burası mutfak olacak ve salon aynı zamanda. Deniz manzarası güzel bir muhitte yine evimiz. Toplam 7 iş gününde teslim edildi. Daha doğrusu edilecek. Şu anki çalışmalarımız devam ediyor. Pimapenlerimiz, PVC doğramalarımız, yani kapılarımız, pencerelerimiz Fırat'tan 75. seri. Hemen hemen bütün ürünlerde birinci kalite malzeme kullanıyoruz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.